Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki tane topi sürpriz yumurta açacağız arkadaşlar. Biraz şöyle açalım. Evet arkadaşlar, iki tane sürpriz yumurtamız. Bir tanesini bir tanesini içine koyalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Açalım. Çikolatasını açalım. Ve yine bir zıpır silgi çıkmış arkadaşlar. Bize önce çıkan da burada arkadaşlar. Bu oyuncağı önce birleştirelim. Evet arkadaşlar, bize bu zıpır, zıpır silgi çıktı. İşte bu. Böyle silebiliyor yine yazıları. Evet arkadaşlar, şimdi de öbürünü açalım. Diğer sürpriz yumurtamız arkadaşlar. Çikolatası. Sürprizi. O arkadaşlar, bu bize çıkmıştı, hatırlıyor musunuz? Birleştirelim. Evet arkadaşlar, bize aynısı çıktı. Şuradan çevrilebiliyor dili. Çok güzel. Evet arkadaşlar, böylece videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Ve videomuzu paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz.